Kuşadası'ndan masmavi bir günden, yemyeşil bir doğanın içerisinden hepinize merhabalar. Şu anda Bahçem Konakları ikinci etaptayız. Denize yürüyerek tam dört yüz seksen metre mesafedeyiz. Üçüncü site yol ve deniz. Yolun gürültüsü asla yok. Havalimanına en yakın noktadayız. Şehir merkezine üç kilometre, aracınızla tam dört dakikalık mesafedeyiz. Hayata çok yakın ama gürültüden tamamen uzak bu lokasyonda sadece iki adet özel bahçeli, özel otoparklı müstakil villamız kaldı. Burası ikinci etap dediğim gibi on iki adet villamız var. Ruhsatları çıkmış efendim. Tapuları kat mülkiyetine dönmüş durumda. Herhangi bir riskiniz yok. Yönetim kurulmuş ve ev sahiplerimiz şu anda sekiz ev sahibimiz yaz kış yaşıyor. Bu bizim için çok önemli. Neden? E, çünkü kışın güvenlik zayiatı olur mu olmaz mı diye endişe etmeyin. Hem bahçe bakımlarınız yapılıyor, hem sitede kapı güvenlik görevlimiz var. Hem de dediğim gibi kışın burada yaşayan ailelerimiz var. Özür diliyorum, güneş gözlüğüyle konuşuyorum çünkü güneş harika, pırıl pırıl bir gün var burada. E, hava çok sıcak değil, biliyorsunuz Ege burası, Akdeniz gibi nem yok. Çok güzel bir coğrafyadayız. Şimdi arkamızdaki bu üç dağda Perslerden kalan üç bin yıllık bir tarihi kemer var. Drone çekimlerinde de onu rahatlıkla görebilirsiniz. O kemerden dolayı birinci derece sit alanı. Yani her zaman bu cennet, tabiat böyle korunacak. Bu bahçede, burası on numaralı villamız. Bu bahçede eğer satın alırsanız tamamıyla ev sahibine ait özel bir bahçe. Özelliği ne bu evin? sekiz yüz kırk beş metrekare bahçe payı üzerine kurulmuş tek müstakil. Bütün evlerimiz tek müstakil. Bahçe fiyatı e, değiştiren bir etken. Bahçe büyüdükçe fiyatlarımız değişiyor. Her evin iki araçlık açık otoparkı var. Her evin özel bahçesi var. Şimdi on numaranın net yedi yüz kırk beş metrekare bahçesi var. Evi çıkardığımız zaman. Evin oturumu doksan beş brütte villa oturuyor. İki katlı yüz doksan brüt. Net metrekareyi sorarsanız yüz elli metrekare net kullanıma sahip. dört oda, bir salon, üç banyo, bir de çamaşırlık odası, özel veranda ve barbeküsü ile harika bir villa sizi bekliyor. Acele edin, ikinci etapta sadece iki tane villamız kaldı. Birinci etapta da sadece bir tane villamız kaldı.
Şimdi yan komşumuz, çok güzel komşularınız var. Eczacı, doktor, mühendis, bankacı. O kadar güzel bir aile kültürü oluştu ki burada. Hani biliyorsunuz sorarlar genelde telefonda alıcılarımız kimler oturuyor? Sizi rahatsız etmeyecek, kültür çatışması yaşamayacağınız bir kitle burada e, huzurlu, güzel günlerinizi geçirebilirsiniz. Komşumuz e, prefabrik havuz yaptırıyor on bir numaralı villaya. Bütün e, komşularınızdan da izinleri topladım. Arzu ederseniz on numaranın bahçesine de prefabrik havuz yaptırabilirsiniz. yedi yüz kırk beş metrekare net bahçe içerisine elli metrekare özel bir havuz yaptırabilirsiniz. Bunun da maliyeti, fiyat teklifi aldım. seksen beş bin yüz bin T L arasında istediğiniz kalitede çok güzel bir havuz yaptırabilirsiniz. Sizi bekliyoruz efendim. İnanın satışlarımız çok hızlı devam ediyor. Ee, tabii ki güzel bereketli günlere girdik. Kışın çok sıkıntılı dönemler atlattık. Gerek e, dünyada gerek Türkiye'de hepimiz sıkıntılı günler yaşadık. Artık Ege'ye taşınalım sevdası hayata geçiyor. Çünkü bu hayal uzun zamandır birikti içimizde ama artık öyle bir süreçten geçiyoruz ki ayağımız toprağa bassın, bu güneşe ihtiyacımız var, bu cennet doğaya ihtiyacımız var. Hem psikolojimiz için hem sağlığımız için. Bu nedenle bu özel proje, bakın size ait bir bahçe. Hiçbir villa projesinde bunu göremezsiniz. Her yerde villa projesi var, ortak yeşil alan, ortak bahçe. Biz bunu istemiyoruz. O zaman gidelim daire projesinden ev alalım. Bizim istediğimiz ne? Kendimize ait özel bir yaşam alanı. Biz bunu hayata geçirdik. Bahçem Konakları'nda sizi bekliyoruz. Kendinize iyi bakın. En kısa zamanda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.